Evet, tekrar beraberiz Davos'ta. Cuneyd Zapsu Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Cüneyt Zapsu bizlerle efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi e, siz uzun yıllardan beri e, kırk birinci yılı, siz bunun yarısını e, takip ettiniz Davos'ta. E, Davos kendini yeniliyor mu, değiştiriyor mu? E, ve Davos'taki konulan, konuşulan konuların başında öncelikle belki Avrupa geliyordu. Şimdi sanki bu e, dünyanın ekseni kaydığı müddetçe <laughs> bu e, konu başlıkları da sanki biraz daha kayacak, başka tarafa gidecek gibi. Böyle mi değil mi, ne dersiniz?
Şimdi e, Davos değişmiyor da dünya değişiyor. O yüzden de Davos'ta dünyanın değişimine ayak uyduruyor. Dediğiniz gibi bundan benim yirminci senem bu sene. E, yirmi sene evvel işte A B D vardı. Avrupa'da bazı ülkeler vardı. <clears throat> Ama şu anda dünyanın ekseni kayıyor hadisesi şu. Bilgi çağındayız. Artık herkes ne olup ne bittiğini çok çok iyi biliyor. O yüzden de e, bazı ülkelerde gelişimler, değişimler olması kaçınılmaz bir şey. O yüzden de burada dediğiniz gibi gittikçe daha fazla Asyalı, Afrikalı, Orta Doğulu görmeye başlıyorsunuz. Dikkat ettiyseniz böyle çok fazla bankacı falan yok eskisi gibi.
Peki zaten bankacıların şu başlarına kalacak hali de yok, özellikle Avrupalı bankacıların. Peki evet, bütün spotlar üzerlerine Çinlerin, Hindistanların, belki Orta Doğu'nun ama bu Kuzey Afrika'da, Mısır'da olan hikayeler, Tunus'ta, Lübnan'da, bunlar hakikaten sıkıntılı bir döneme giriyor muyuz? Veyahut da bir değişim sürecinin başlangıcı mı? Ne dersiniz?
Şimdi e, işte Tunus'la başlayan e, hadiseler Mısır'la devam ediyor. Ben e, benim şahsi görüşüm e, bundan tam iki sene evvel gene sizlere o zaman Habertürk'tü galiba. Evet. E, bu one minute olayından sonra ertesi sabah e, söyle, söylemiştim. E, Türkiye'nin itibarı artacak demiştim. E, artık bir şey dememe lüzum yok. Bu ülkelerdeki, bu değişimin şu anda olduğu ülkelerdeki sokak Türkiye'nin. Sokak, halk. E, Tayyip Erdoğan, Türkiye. Bunu gidip gelen herkese sorabilirsiniz. İş yapan herkese sorabilirsiniz. Ve e, bu değişimin de e, önüne geçilemez. Sadece bir zaman şey var. Mısır bence daha uzun sürecek. Öyle herkesin tahmin ettiği gibi çabuk olmayacak. Siyaseten çünkü çok önemli bazı kişiler için, bazı ülkeler için Mısır. O yüzden çok çabuk olacağını zannetmiyorum ama neticede mutlaka bir değişim olacak. Ve Türkiye'yi normal olarak çok pozitif etkileyecek değişimlerdir bütün o ülkelerde. Zaten Amerika Birleşik Devletleri Saddam Hüseyin üzerine gittiğinde bundan işte iki bin iki iki bin üç yıllarında e, benim şahsen de söylediğim oradaki dostlarımıza, yani bir tek Saddam'a e, bırakıp yani Irak'a demokrasi getireceğinize hepsini şöyle bir getirmeniz lazım. Yoksa bir tane bunun şeyi yok dedim. E, yalnız inşallah dışişlerimiz E, mutlaka düşünüyorlardır çok daha iyi ve vazifelerini yapıyorlardır. Tek challenge yok, e, tek sıkıntı olabilecek mesele e, bir e, güç vakuumu, bir güç boşluğundan sonra bir şeyden, e, dikta rejiminden başka bir dikta rejimine geçmemesi. E, bu olmadığı takdirde, hakikaten sokak bu işin başına geçtiği takdirde Türkiye için çok çok güzel gelişmeler olur diye düşünüyorum.
Peki e, her yerde bu değişim olurken Avrupa kendini değiştiremediği için mi böyle kalıyor? Yaşlı nüfusu yüzünden mi böyle kalıyor? E, e, Amerika'da bile toparlanma sürecinin daha hızlı bir şekilde olduğunu gözlemleyebiliyoruz. E, isterseniz biraz Avrupa'yı da konuşalım. E, bizde bütün ticaretimizin yüzde ellisi ve biraz daha üstü belki Avrupa'ya çünkü.
Şimdi e, orada da düşüncem şu, çok basit bir e, e, şekilde bakmakta bazen fayda oluyor. Çalışanla çalışmayan bir olabilir mi? Yani e, biriniz oturuyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz, sadece işte devletten alıyorsunuz, yok yürüyen bir eski eskiden yürüyen bir çarkla devam ediyorsunuz. Hiçbir yenilik yok, yok, hiçbir inovasyon yok. Yok otuz altı saat çalışıyorsunuz, yok onu otuz iki saate düşürmeye çalışıyorsunuz. Diğeri ise Çin'de, şurada, burada gece gündüz çalışıyor. Aynı şekilde Türkiye'de de aynı şekilde gece gündüz çalışıyor. Bir yere geliyor. Bunun eşit olmasına, bir sıkıntı olmamasına artık imkan ihtimal yok. Ee, burada e, dün Sarkozy'nin e, Avro'yu biz destekleyeceğiz demesi çok beklenen bir şeydi. Beklenen şeyi söyledi. Yarın Merkel de aynı şeyi söyleyecek. Göreceksiniz. E, elleri mahkum. E, Avro'yu desteklemedikleri takdirde Avrupa Birliği bitmiştir.